Kim mi?
Yani o bayağı kötü bir test mesela.
Rapçi olsan adın ne olurdu?
Ha.
Evet, Onedio'nun eblek testleri dünyasına hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın siteye girdik her yerden.
Ben ya site aynen böyle illegal bet siteleri falan da böyle reklam yapıyor.
Ne?
Hani yasak bir yere girdin, her yerden vuracağız suratına.
Aga ve yasak bir reklam yapılıyor. <laughs> Evet, cinsiyetini seçerek başlayalım o zaman.
Kolay soru.
Kolay soru, erkek. Bugüne beş üzerinden bir puan ver şimdi de. üç normalde puanım ama Twitch chatinde olduğum için dört.
Vay. Ne, izleyicilerimi yağlıyorsun.
Evet.
Güzel. Sonunda pozitif git insanlara.
Yavaş yavaş öğreniyorum. Yavaş yavaş öğreniyorum.
<laughs>
Black Swan beş sub olmuş. Hoş geldin arkadaşlar. Yayın sonunda sub çekilişi olacak. O yüzden o çekilişe kadar sub olursanız olun. İstemiyorsanız da olmazsınız tabii ki de. Rap senin için en çok dinlediğim tür. Takip ettiğim bir müzik türü. Arada dinlerim. Kulağıma hoş gelen parçayı dinlerim. Rap'le işim olmaz. Test çözmek için geldim.
Bas.
Genellikle tercihin hangisi? Fark etmez.
Fark etmez.
Rap'in efsane ismi Tupac'ın hangi sözü sana göre daha anlamlı? I fuck your wife. <laughs> O o.
I fuck a bitch.
O, o şey. Adalet olmadığını görebilecek kadar yaşlıyım.
Çok da yaşlanmadan öldün halbuki.
Çok şey konuştum çünkü bir şeyim yoktu. Dünyadaki en pahalı şey güvendir. Kazanman yıllar, kaybetmen saniyeler sürer.
Bu kimin sözü biliyor musun? Bosch'un sahibinin sözü. İnsanların güveneceğini, güvenini kaybedeceğime para kaybetmeyi yeğlerim.
Tamam.
Uydurmuşlar şu an.
Bence zenginler fakirler gibi, fakirler de zenginler gibi yaşamalı. Her hafta yer değiştirmeliler. Allah aşkına Tupac bunu mu söyledi ya?
Platform filminden bir lirik. Platform filminden bir lirik.
Tupac bunun nesini söylesin? Bence zenginler fakirler gibi, fakirler de zenginler gibi yaşamalı ve her hafta yer değiştirmeliler. Böylece birbirlerini anlarlar. Tam Tupac'in sözü. Bunu diyorum ben.
<laughs> Tamam.
Hay Allah'ım.
Her yerden bir şeye tıklıyoruz, başka bir sayfa yolluyor bize.
Son olarak bir grafiti seç.
Fuck the system. <laughs> Biggie G.
Biggie, Biggie G. Rapçi olsa benziyor B G.
Benziyor. B G doğru çıktı test.
Ulan bu testler felaket manyak.
Chat ne diyorsunuz? Test neredeyse yüzde altmış oranla doğru çıktı.
Abi nereden biliyor B G'yi ya? Hayır hayır, senin adın B G değil. B G.
<laughs> Oğlum o çocuk çok kötü ya.
Bu çocuk harbiden çok felaket.
Bir tane ünlü testi çöz ya. Hangi ünlüyle karantinaya gireceksin falan.
Hangi ünlüyle karantinaya, o hangi ünlü benle girmek ister acaba? Var mı ünlüler talep falan böyle ünlü yokluyor.
Açık çekme Twitch'ten.
Açık çek.
Bu, bu yayını izleyen ünlü varsa Berkcan bekliyor.
Bu ünlü gruplardan hangisiyle görüntülü konuşur ya? Sikeyim görüntü konuşma ne? İstediğimize Zoom'dan bağlanırız bu saatten sonra. Nerede oğlum dediğin? Söylesene yetkin.
Ya tıkla birine işte.
Kanka dediğin muhabbeti söylesen tıklayacağım.
Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil.
Tercih ettiğim pozisyon. Ya Yetkin bu ne Allah aşkına ya? Bunu nasıl buraya koydun ya? <laughs> Kardeşim seviyorsun bu testleri çözmeyi.
Ya ben genel arkadaşıma kendini keşfetmesi için yolladım o linki. Burada çözelim diye değil. İkizin olan film karakterini söyleyelim hadi.
Hayır.
Nasıl hayır ya?
Ya bir şey diyeceğim.
Hadi Pussy Magnet testi çöz. WhatsApp'ta trip atan sevgilinin gönlünü alabilecek misin?
Ya o ne diyor? Bok gibi bir sitesiniz.
<laughs> O ne diyor? Salsanız mı ya?
Baksana her yerden. Seminere einfach verglichen Buschen.
Konuşmaya nasıl başlayacaksın?
Sence biraz abartmıyor musun?
Of biliyorum seni çok kızdırdım ve inanılmaz haklısın.
Ne bu? Be aldattın mı? Trip at.
Kız trip atıyor, onu çevirmeye çalışıyorsun.
Tamam.
Aşkım yazdıklarıma cevap verir misin?
Sence de biraz abartmıyor musun?
Hayda böyle mi yazılır?
Nasıl ya?
Ezelden azar yedin kızı ikna edemedin diye amına koyayım.
Sercan abi ne yaptık ya?
<laughs>
Sercan abi ne oldu?
Flörtü ikna edemedik diye ezelden trip yedik.
Aga. Bir daha yapacağım.
<laughs> Kazanana kadar mı?
Hayır yani.
Bence ikinciyi seç.
Hayır ben böyle bir insansam neyi çok zorluyorum ya?
Tabii kaybettin işte. İkinciyi seç, ben de yapayım.
Tamam. Of biliyorum seni çok kızdırdım inanılmaz. Tamam hatamı kabul ediyorum.
Devam et bakalım.
Hatamı kabul ediyorum. Haklısın demek de her şey çözülüyor zaten. Hep trip hep trip nereye kadar söyler misin? Bunu demiyorum artık.
Tamam, yalancılık.
Haklısın demek ama açıklamama izin vermiyorsun ki. Olgun insanlar gibi davranalım. Aşkım bir sakin olur musun? Olgun insanlar gibi.
Hep B demek mi gerekiyor yani?
Ya aga böyle konuşan insanlar için tamam bir daha çözüyorum.
Yorumları okuyalım mı? İnsanlar ne demiş mesela bu teste?
Tamam. İki gün haber vermeden telefon kapatacak kadar gözümde değeri olan birinin neden gönlünü almaya çalışayım ki? Canı cehennemeymiş zaten. İkinci sorudaki cevapların hepsi ka- ka- karşı tarafı tahrik edici cevaplar ve karşı tarafı suçluyor. Daha farklı bir şeyler yazmak gerekir bence. Evet, siktir git bir hayat bul. Bu daha gerekli senin için.
Kevin, Udemy'den ilişki tavsiyeleri dersi açarsan almak isterim.
Kevin.
Bu yorumundan sonra.
Sevgilimden ayrıldım, ikna edemedim, onu edemiyorum da burada bunu denedim, canım yandı. Üstelik başardım. Onur Yeşilok. Gönlünü almakmış. Pe! Benim canım burnumda iki gün kapamışım kendimi diye adamın yaptığına bak ya. Daha da yazmıyorum, hadi bakalım, benim huyumu suyumu bilmeyen adamla işim olmaz zaten. Bu umarım...
Tuğba Yıldırım evrene trip atmış.
Ya bu Onedio'nun altındaki yorumlar ne? Var mı böyle insanlar cidden?
Nasıl var mı? O ne diyor? Türkiye'de en çok girilen site.
Ay. Vallahi.